Ana hesabımda çılgın bir kadrom var. Peki bu kadrodan daha çılgın ne var biliyor musun? Cuma günkü V L'deki rakiplerim.
İnanamıyorum ya. Ya verme şunu işte, verme ona ya. Bu maç bende. Üzgünüm, yenmem lazım seni. Gol. Atar mı lan? Oo, eski günlerden. Heung-min Son. Dünyama hoş geldin.
Ana hesabımda güzel bir kadromun olması yanı sıra iki tane de yeni transferim oldu. Bir tanesi Hansen'in düz kartı, diğeri ise Rivaldo'nun yeni kartı. Bu karta bir milyon coin ödedim. Gerçekten fiyatına değecek mi videoda göreceksiniz. yüz bin aboneye çok az kaldı. Abone değilsen abone olmayı unutma. Yorum bırakıp videoyu beğenirsen de çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim.
Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek yüzde yüz güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu kullanarak yüzde beş indirim kazanacaksınız. Alıyorum bak Hansen he. Hansen hoş geldin. Çok diyecek bir şey yok. Full kimyadır umarım. Oğlum kulübün tamamı ikon zaten. Kulübün tamamı ikon. Evet hazırız. Kalede Van der Sar. İyi severim. Sağ bekte Cafu. O da satılamaz. Severim. Blanc ve Desailly. Blanc'ı ben niye diğer hesabıma yapmadım bilmiyorum ama diyecek bir şey yok. Sol bekte Roberto Carlos. Bir tane daha satılamaz. Parayla aldık. İki kanadımda pa- parayla aldık. Hansen'le ben oynamıştım daha önce galiba. Oynadım ben Hansen'le. Hangi hesapta oynadım hatırlamıyorum. Ama Hansen'le kesin oynadım ben. Keşke informuna paramız yetseydi. Biz hakkımızı şeyle kullandık. Rivaldo ile kullandık. Orta sahada De Jong ve Zidane var. İkisi güzel. Zidane'ı zaten ben seviyordum. Rivaldo. Bu kadroda en merak ettiğim kart Rivaldo olacak. Çünkü playstyle'ı O P ve kart elit abi. Elit kart yani. bir nokta yüze Rivaldo'yu dört dört yaparak dört ikiden bu kartı oyunu döndürmüşler. Butragueño ve Dalglish de forvette. O zaman hadi dans başlasın. Kiralık, kiralık F C. Oo bu oğlum bu diğer hesapta kim var benim? Okudum onu. Oo sert pas güzel de. Rivaldo. Oğlum bu ne? At şu pası. Oha bu pas ne? Oo, ekstraların ekstrası. Pas çok güzel, şut da çok iyi. Yeşil. Bu gol güzeldi abi. Bu kadronun şeyinde bir goldü. Bir tane daha Trivela deneyeceğim Rivaldo'yla. Kandırdım bu sefer. Oo aldım penaltıyı. Çok hızlı, inanılmaz hızlı R bir driblingle. Penaltıyı kim kullanacak? Solak Rivaldo kullanacak. Tahmin... Aa tamam doğru bildi. Doğru bildi. İlk defa biri bildi. Evet ilk defa biri bildi. Çok iyi. Çok iyi. Eline sağlık Butra. Bu... Al onu. Al onu. Boz oyunu. Boz oyunu. Oğlum bu nasıl bir dribling lan? Güzel. Rivaldo gerçekten elit. Elit, elit kart. Çakır F C. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çakır'ın kart hile. Çakır P C'den oynuyordur umarım. Oha Rivaldo. Oha Rivaldo. At şu pası havadan. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tut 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 tut. Sakin. Çok büyük patladım. Oğlum hayatı enlerde mi yaşıyorsun? Ne yapıyorsun? Abi ya nasıl yanlış şut fake yaptım. Hızlanma yapacaktım.
Kırmızı vurdum. yüzde yüz goldü. Zidane'ın animasyonları birazcık yavaş. Yalan yok. Birazcık yavaş. At önüne. Beyler Trivela gelsin mi? Bence bu Trivela gol ya. Gol. yüzde yüz gol. Of çok iyi. Kısa bekleri seviyorum. Baça da aynı şekilde. Belki boyları kısa ama yapabildiği hücum, hücum katkısı inanılmaz iyi. Atam. Oo bir dakika, biri ball roll Trivela denedi. Hıt. Hop. Bir tane daha. Kaçırmaz mesela. Gördün mü? Bak bunları asla kaçırmaz. Kaçırma Rivaldo. Sağ ayağıyla. Rivaldo sağ ayağıyla. Hadi. Bu upgrade işte bu beyler. O iki zayıf ayak olsaydı büyük ihtimal bacağına takılacaktı. Çok kötü savunma yaptım bu arada. Allah'tan aldık. Allah'tan verdi oyumuzu. Oğlum Puskás da iyi ya. Hakikaten iyi ya. Farklı bir kart abi. Farklı bir kart ya. Bu sene bence uzun zaman sonra iyi hallerinden biri diyebilirim ya. İyi yani kart. Vidic, Mendy. Düz Mendy. Martinelli yapmış. O ne ya? O ne ya? O ne ya? Helal olsun. Pıt. Yeşil. Asla kaçırmaz. Yeşillersen bu aga kaçırmaz. Puskás. ikide iki yeşil. ikide iki yeşilim hadi. Bir pas daha. Sağ ayağıma çektim Rivaldo. Yes! dört zayıf ayak Rivaldo. Çok ekstra. Yani orada bir L iki ile de vurabilirdim orada. O benim tercihim ama vurdum yani. Sağ görüşü, sağ görüşü. Bir tane daha sağ dribbling. Herif okudu. Herif okudu. Bence iyi okudu. Oyuncu değişikliği yaptıktan sonra genelde herkes ortada durur. Bu infoyu kim verdi? Yalan. Hadi be. Ya çok basit gol abi. Çok eforsuz goller. Sevemiyorum şu golleri. Maçlar niye bu kadar zor? Biz formasyon denediğimiz için mi zor? Bir de dört dört iki deneyelim bu maç. Raul, Hansen, Harry Kewell. Pena, o pen. Aa, çok basit. Çok basit. O topu nasıl biz indiremedik? Okudum. Abi erkek adam ortaya vurmaz şu penaltıyı. At pası. Süpersin. Yakın direğe. Puskás. Oğlum bu nasıl bir şut? Bu nasıl bir şut lan? Hadi bir tane daha Puskás. Hepsi yeşil gidiyor. Oo! Bu ne lan? Kırmızı vurdum. Ben kırmıştım kolu. Bana olsa bu kırmıştım kolu. Lam, Jairzinho. Adam Haaland görevi mi yapıyor lan? Oha bu falso ne? Oğlum bu herifte Trivela da yok ha. Bu nasıl bir falsoydu?
Bitir. Bravo, bravo, bravo. Biraz kolay bir maça ihtiyacım var, yalan yok. O ne ya? Bu maç böyle. Bu maç böyle. Yalnız Rivaldo da iyi vuruyor ha. G G. Evet, Sandro Panyos. Ferdinand. Oo, birileri kazanmaya... Oğlum Cuadrado niye Euro Step turnike atıyorsun lan? Atar mı ona? Aha attı lan. Oo, çok güzel koşu. Atak pozisyonunu kes. Atak pozisyonunu kes. Başka hiçbir şey demiyorum. Çok iyiydi. Yok offside. Aynen kanka, offside yok. Offside yok. Offside yok. Ya offside yok dedim ben de zaten. Ben aksini iddia etmedim ki. Nasıl offside değildi bu? Oğlum en offside olması gereken olmuyor. En olmaması gereken offside oluyor. Bu nasıl iş? Karsdorp, Laurent Blanc, Puskás, Dalglish. Bir dakika bir dakika. Spider-Man mimi, birbirimizi gösteriyoruz biz seninle. Bravo size. Soğukkanlıyım. Dünyadaki en soğukkanlı adamım. Buz adama dönüştüm bir anda. Çok iyi oynadı. Çok iyi oynadı. Ama kaleci oynattım. İğrenç bir gol. İnanamıyorum. Harbi inanamıyorum yani. Kırmızı vurma. Bu ne abi? Bu ne? İki oluyor bu. Bugünkü ikinci. Plase vurmaya çalıştım. Normal şut vurdu. Kırmızı vurdum. İkincisi de giriyor. Kaleci eliyle tutamıyor. Değmiş mi değmemiş mi? Oğlum bu, bu nasıl girebiliyor lan? Bravo lan. Bravo lan sana. Bu girmez normalde. Başkasıyla vursam girmezdi. Helal olsun. Cancelo upgrade demiş. Zidane'ı var. Cristiano Ronaldo düz. Jota, Mbappe. Ne, neler olmuş oğlum burada? Atar mı onu? Yes! Atar atar. Biliyorum biliyorum atacağını. Uh, ihtiyacımız vardı. Bu herif iyi oynuyor. Ah, ah. Hayat çok güzeldi. Ta ki bu maça kadar. Bakayım. Evet. Hayat çok güzeldi. Ta ki bu maça girene kadar. Dünyama hoş geldin. Kobemir Special yeşil. Ee, Hansen, senin hayattaki amacın belli oldu. Yani sen bu maçı domine etmek için çıktın sahaya. Can you meet me halfway? Bravo. Ama biz sıçtık. Şu pas buluşmasın. Oynattım kaleci. Bu herif bayağı iyi. <laughs> Bu herif bayağı iyi.
Hadi. Bang! İyi rakibe trivela yapmak, bu yeşilleri vurmak zorundasın abi. Yapabileceğim bir şey yok. Bu maç o maç. Evet, Dudullu F C. Başımız belada. Atamıyor değil mi onu? Oha. Beyaz vurdum. Beyaz vurdum havadaki topa. Yeşillesem nereye gidecek acaba? Oğlum bu topun daha gidebileceği bir yer yok ki. Bak bu topun daha gidebileceği bir yer yok. Oo iyi oynadı. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Bana yazar savunma ama herif iyi oynadı. Vuracağım mı artık? Oha. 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 Neler oluyor bu maç bilmiyorum. Oğlum bu L bir, oğlum L bir üçgen attım orada. Yemin ediyorum L bir üçgen attım. Deneyin bunu. Bozuk. Belli ki bozuk. Kim dener oğlum orada L bir üçgen? Bravo Puşkas. Nice. Hadi. Güzel kadro. Hiçbir şey yok. Değmedim ki lan ben. Kesin bu biliyordur vurmayı ya. Bak bu herifin vurmayı bilmeme ihtimali yok. Bak bak vurmayı bilmeme ihtimali yok. Ya senin bu şutu vurmayı bilmeme ihtimali yok. Aynen öyle. Senin bunu bilmeme ihtimali yok. O kadar belli ki. Oha sağ ayağımla attım. Sağ ayağımla attım. Sinirlenebilirsin, haklısın. Uy, Nuri babacığım. Ekstralar diyarı burası. Burada yaptığımız her şey ekstra. Kaleci oynatmadım ya. Bu girmemeliydim. Ya minnacık oynattım ama son saniye girebileceği bir açı değil, helal olsun. Attı. Güzel gol. Çok iyi oynadı. Oo güzel güzel, eline sağlık G G. Güzel gol lan. Chapo Squad. Zor maçtan sonra bir tane daha zor verme. Harbi yoruldum. Enerjim bitik şu an. Elimden geldiği kadar. Bakacağız. Bu oyun bozuk ya şu an. Kandırdım bebeğim. Kandırdım seni. Kandırdım seni. Kafanın içindeyim. Güzel gol. Güzel gol. Ah, güzel gol. Sağa vuracağım. Bunu kurtaram artık. Bunu kurtaram artık. İnsansan bunu kurtaramazsın. İnanamıyorum ya. Dakika seksen altı mıydı? Oğlum benim dakikadan haberim yok. <laughs> Ben de altmışlardayız falan zannediyorum. Ya verme şunu işte. Verme ona ya. Abi şu topu ona vermeyin ya. Gece gece vallahi tadımızı kaçırmayın. Verme şu topu ona tackle'ı ya. Yes. Hadi. Baskı devam. Vallahi baskı devam. Bunu kurtarma ihtimali yok.
Hasta herif kurtarma ya. Burayı bilme ihtimali yok. Vay babanın düşmanlarını ya. Onu nereden okudun? Lan bunu hangi YouTuber'dan öğrendin? Şimdi bir önceki penaltıyı sağa vurmuştum. İlk başta sola yaptığına göre ortada durmamı bekliyor. Kurtardı. Anasını satayım kurtardı ya. Kral hiç ortada durmadın. Ortaya atarsan yakışmaz. Sağ üst imkansız ortaya vuracak. Ulan Dybala mı? Dybala, Ribery, Salah başımız belada. Yes! Sonunda hata yaptı. Sonunda hata yaptı robot. Hadi şu bir, hadi şu bir. İki pardon özür dilerim. Şu iki. Bitti. G G. Ben sözümü nereyim? Dedim sana. Çıkaracağım dedim bu herif. Lütfen kötü ol. Birazcık oyunu kötü oynayan biri ol. Lütfen. Başka bir şey istemiyorum ya. Böyle sıradan. Normal. Oh oh oh. Kadroya bak. Hadi Blanc. Senin, senin. Blanc. Senin lan bu. Hadi Blanc. Lauren Blanc. Hadi. Ortanın güzelliği derim. Başka hiçbir şey demem. Bitir. Yes. Onu atmadım. Kuşkası attım. Yalan yok. Kuşkaşı attım. Kuşbaşı kaşarlıya attım. Onu atmadım. Dünyama hoş geldin. Atamaz atamaz. Ya. Bana yazar. Atama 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 atama. Bana yazar. üç sıfırdan üç üç. Güzel güzel seri. İyi serideyiz. İyi seri, serideyiz. Hadi. Dünyama hoş geldin. Yeşil. üç sıfırdan üç üç. Düşmem kral, beni düşüremezsin. Kulağımın dibinde bağır. Etkilenmiyorum ki ben senden. Hadi Butra çocuk adam. Hadi Desayı çocuk adam. Çocuk adam mı? Oğlum çocuk adam bir bardak doldur lan, o neymiş öyle? Şimdi. Bitir. Hadi. Oh, animasyonlar diyarı. Başka bir açıklaması yok. Garrincha, Son, Ocean Man, Sissoko, Garrincha. Başımız belada. Hadi. Bang. Hadi.
At onu. Oo, çok iyiydi lan. Oğlum orada ben... Kamera buradaymış. Kamera çok garip geliyor. Sanki biri beni izliyor. I always feel like... Onun gibi oldu. Uzadı. Oo! <laughs> Biliyordum geldiğini. Kamerayı kafamı çevirince sesim gidiyor. Buradan böyle yan bakacağım. Yan profil. Bunu tut bebeğim, bunu tut. O ne ya? Ya maç o kadar döndü ki. O kadar belli ki döndü bu maçın. üç sıfırdan üç üç. Ben bu filmin sonunu biliyorum kral. Beni sinirlendiremezsin. Ben bu filmin sonunu o kadar iyi biliyorum ki. Bana yazar. Bana yazar. Neler oluyor? Neler oluyor hayatta? Ah, güzel gol. İğrenç. Oyun bana verdi. Bizzat oyun oyun bana verdi. Oyun bana verdi. Ama bu herifin son bir hata olur, merak etme sen. Oh. Bu ne lan? Bu ne lan? Nasıl kadro? Oh. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Oha. Oha. Bu ne oğlum? Hastalanmışsın. Güzel şut. Yeşil. G G. Raul, Saint Maximin, Haaland, Brolin. Oh oh oh. Oğlum nereyi kapatıyorsun lan? Bravo, bravo. En sonunda ileri step over yapmak aklıma geldi. Gol. Atar mı lan? Oo, eski günlerden. Heung-min Son. Hatırlarsın bu herifi. Çektim, döndüm, vurdum. Penaltı. Oo! Pen ne? Tertemizdi. Oo! Hadi çıktı, çıktı. Lütfen çık. Yat uyu ya kral, boşver. Neymar, Mbappe, Hansen. Vay benim anam babam. Başımız çok büyük belada. Kalksın kardeşim, kalsın. Kalsın o top önünde. Çok zor. Bug'lı kart. Bug'lı kart çok zor.
Mbappe. Alamıyorsun ki topu heriften. Bu herif nereli abi? Kral. Server. Server'a oturdun. Kalk server'ın üstünden. Kız kalk server'ın üstünden. Olmaz böyle. Server'ın üstünden kalk. Yoruldum ya. Atamaz bence. Ne diyorsun? Aynen kanka atamadı. Şu bir. G G. İyiydi. Bayağı iyiydi herif. Win'imi alıp bırakırım. Win'imi alacağım. Bu maç bende. Üzgünüm, yenmem lazım seni. Of. Zizou böyle işte. Ekstra dribbling görüyor musun? Şu, bu şut. Bir şey demiyorum zaten şuta. İnanılmaz bir penaltı aldım. Kral şu penaltı yat da V L çilemiz bitsin anasını satayım. Hadi. Oğlum Laurent Blanc'ın gerçekten kaçıracağını bir an bile düşündün mü? Hadi V L'yi bitir artık lütfen reis. Hacı abi lütfen fişi çek. Hadi babası. Haltere attır içeriden. Şaltere. Karıştırıyorum hep şalterle haltere. Güzel oynadı. Okuduk aslında ama alamadık. Güzel gol. Bu maç döner. Kesin döndü. Ben hayatı enlerde yaşarım. Bu kadar basit. G G. Bu herif bayağı iyiydi bu arada. Evet son maçı da verelim. Adamlık yapalım. Bizim bizim adamlığımız sorgu... Bu ne lan? Bunun doksan bir Ocean Man var. Bu maçı biraz oynayacağım. Bu maçı oynayacağım. Ocean Man'e karşı oynamak istiyorum. Nasıl ya? Bu maçı verelim verelim. Herifin nasıl oynadığına bir bakayım. Bu herife vereceğim ama bu herif beni yenemez. Ben buna maçı veriyorum. Ben bu maçı vereceğim. Beni yenemez. Zaten yenmeyi oynamıyoruz. G G. Eline, koluna, bacağına sağlık kral. Bakalım inanılmaz V L'nin sonucunda ne vereceksin bize? Paketleri açacağım. Ama Team of the Year'da bazılarını açacağız ama player pick'leri açacağım. İlk şeyden başlıyorum. Ben buna win derim. Ben buna win derim. Oblak. Yani bir tane promo Mbappe istiyorum. Yaklaştık. En sevdiğim yere geldik. Kampanya paketleri. İki tane. Hadi. Hadi Modric. seksen altı. Belediye dağıtıyor. Belediye. Bizim belediye bunu dağıtıyor. Evet. ikinci kampanya.
Turuncu. A vardır kesin. Kral bu kadar zor, bu kadar zor olmasın tahmin etmesi ya. Paketler bildiğiniz gibi çok bir şey demiyorum. Zaten geri kalan paketlerin hepsini biriktiriyoruz. yedi yüze yakın paketim olacak zaten bu hesapta. Diğer R T Z hesabımda da bayağı bir paket biriktirmeye çalışacağım Team of the Year'a kadar. Son bir ay kaldı. Kadro hakkında kısaca konuşacak olursak forvetli bir beş skill eksikliği çektim. Yalan yok. Onun yanı sıra Rivaldo bir milyon coin'e değer mi? Değmez. Bacak boyu çok uzundu, o yüzden sevemedim. Hansen işini yaptı. Kadronun geri kalanı keyifliydi. Önümüzdeki hafta bu kadroda yeni kartlar deneyeceğim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Zile basarak da videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Bu sene W L'de yapmış olduğunuz en yüksek galibiyeti aşağı yorumlara bırakmayı unutmayın. Geçtiğimiz videoda efsane ikonlar çıkardık. Ufak bir spoiler vereyim. Hollanda. Bu videoyu izlemediyseniz buradan videoya ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.